Quanta Akademi'deyiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu T Y T üç deneme sınavını çözüyoruz. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Fizik bilimine girişe ait bir soru. Şıklara baktığımızda mekanik, katı hal fiziği, optik yani fiziğin alt alanları ile ilgili bir soru görüyoruz. Öğrenci proje çalışmasında fiziğin hangi alt alanından faydalanmamıştır diye bize sormuş. Yani metni okuyacağız. Hangi fiziğin alt alanından bahsedilmiyorsa bu şıkkı işaretleyeceğiz. Bakalım, bir öğrenci güneş enerjisinden elektrik enerjisi elde edilen sistemlerin verimliliğinin istenilen düzeyde olmadığını gözlemliyor. Güneş panellerinin verimini artırmak için ışığın gelme açısını en ideal duruma getirecek şekilde ışığı takip eden, ışığı toplayan bir sistem kurmak istiyor ve bu amaçla bir proje geliştiriyor. Bu arada ben doktora çalışmamı yaparken böyle bir güneş algılayıcısı projesinde çalışmıştım. Bu proje için ışığı elektrik enerjisine çevirecek bir fotovoltaik güneş paneli ve güneş panelinin ışığı takip edebilmesinde dönme işlemini sağlayan bir elektrik motoru, bu elektrik motorunun hareketinin sağlanması için dişli çarklar ve ışığı algılayacak olan fotodirenç temin ediyor. Aslında sorunun cevabı ortaya çıktı ama devam edelim. Gerçekten bu kısım önemli. Metne devam etmek istiyorum. Güneş algılayıcılarıyla ilgili fikir sahibi olmanızı istiyorum. Sistemdeki parçaların hem kontrolü hem de birleştirilmesi için elektronik tabanlı bir işletim platformu satın alıyor. Işığın güneş panellerinin üzerine odaklanmasını sağlayacak merceği sistemini ekliyor ve oluşturduğu sistemi çalıştırmak için bilgisayarda bir yazılım kodu oluşturuyor ve sistemi işlemcisine aktarıyor. Böylece projesini faaliyete geçiriyor. Buna göre hangi alt alandan faydalanmamıştır? Beraber bakalım. Mekanik alt alanı var çünkü hareket var. Güneş panelinin ışığı takip edebilmesi için dönme işlemini sağlayacak bir elektrik motoru, dolayısıyla elektromanyetizma da var. Katı hal fiziği zaten kendisi, fotodirençler var, güneş enerjisi var, güneş algılayıcısı var. Güneş ışığı, optik, aynı zamanda mercek sistemi olduğu için optik de var. Ne yok? Nükleer fizik. Atom çekirdeği ile ilgili herhangi bir işlem yok. Biliyoruz ki nükleer fizik atom çekirdeği ve temel taneciklerin etkileşimiyle ilgilenen fiziğin alt alanıdır. Metinde herhangi bir ifade geçmediği için doğru cevabımız E seçeneği. Güzel bir soru. Üniversite sınavında fiziğin alt alanları ile ilgili böyle bir metin sorusu çıkabilir. Aynı zamanda günümüz teknolojisini ilgilendiren güzel bir soru olduğu için bir kere de siz çözün. Eğer kendinizi fiziğin alt dallarında yeterli hissetmiyorsanız fizik bilimine giriş konu anlatım videomuzu izleyin. İkinci soruyla devam ediyorum. Madde ve özelliklerine ait bir soru. Şekilde bir bardak su yüzeyinde çengelli iğneler batmadan durmaktadır. Yani yüzey gerilimi ile ilgili bir soru. Üniversite sınavında son yıllarda popüler. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa çengelli iğneler suya batabilir diye bize sorulmuş.
Biliyoruz ki yüzey gerilimini etki eden faktörler sıvıların cinsi, sıvının sıcaklığı ve sıvıya katılan katkı maddeleri. Örneğin deterjan ve sabun gibi maddeler suyun yüzey gerilimini azaltacaktır. Öz kütlesi sıvıdan büyük bile olsa yüzeyde duran maddeler sıvıya batacaktır. Ne zaman? Deterjan ve sabun eklendiğinde. Aynı şekilde sıvının sıcaklığı arttıkça da batabilecektir. O halde sorumuzu çözdük. Suyun sıcaklığını artırmak yüzey gerilimini azaltacağı için cisimler sıvıda batabilir. Aynı şekilde suya iğnelere değmeyecek şekilde sıvı deterjanını eklemek homojen olarak karıştırıldığında yüzey gerilimini azaltacağı için cisimler batma eğilimi gösterebilirler. Kaba bir miktar daha taşmayacak ve iğnelere değmeyecek şekilde su eklemek, yani madde miktarını artırmak yüzey gerilimini değiştirmeyecektir. Doğru cevap D seçeneği bir ve iki. Tekrar ediyorum, yüzey gerilimini etki eden faktörler önemli. Madde ve özellikler konu anlatım videomuzda yine eksik hissediyorsanız mutlaka izleyin. Dediğim gibi sıvının cinsine bağlı, sıvının sıcaklığına bağlı, sıvının sıcaklığı arttıkça yüzey gerilimi azalacaktır ve sıvıya katılan katkı maddelerine bağlı. Deterjan ve sabun suyun yüzey gerilimini azaltırken suda çözünen tuz ya da bu tür bir madde eklenseydi suyun yüzey gerilimi artacaktı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Kaldırma kuvvetiyle ilgili bir soru. Şekil birde içerisinde hava bulunan ve bir taşa bağlı esnek balon A hizasında iken dengede şekli gördük. Devam ettik. Şekil ikideki gibi bakalım B hizasına kadar itilip serbest bırakıldığında yeni denge durumu hangisi gibi olur diye bize sorulmuş. Kaldırma kuvveti sorularında sizlere önerim mutlaka denge durumlarını yazmanız. Aşağıya etki eden kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü yukarı etki eden kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğüne eşittir biliyoruz. Burada ipin gergin olduğunu verseydi daha güzel olurdu. Aşağıya doğru hem balonun ağırlığı var M bir G hem de taşın ağırlığı var M iki G kadar. Yukarı doğru da balona etki eden kaldırma kuvveti bir ve taşa etki eden kaldırma kuvveti iki var. Dediğim gibi ip gerilmeleri birbirini götürecek. Yani M bir G artı M iki G aşağı etki eden kuvvetlerin neti yukarı etki eden kuvvetlerin netine eşittir. F kaldırma bir balona etki eden kaldırma kuvveti artı F kaldırma iki taşa etki eden kaldırma kuvveti. Kaldırma kuvvetinin ana formülü neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Bu da burada beklesin. İlk durumda dediğim gibi sistem dengede. Sistemi zorla dışarıdan bir kuvvetle B hizasına ittiğimizde biliyoruz ki balona etki eden dış basınç artacaktır. Sıvı serbest seviyesine olan yüksekliği arttığı için, yani H D G değeri arttığı için balonun iç basıncı da artacaktır. Yani P V değeri sabit olduğu için P çarpı V'den balona etki eden dış basınç arttı, iç basınç da artacaktır. Kendini dengeleyecektir. P değeri arttı. Demek ki hacmi küçülecektir. Neden sonucuna sabitlediğimde hatırlayın. P V eşittir N R T. R değeri zaten sabit. N balonun içerisine giriş çıkış yok ve sıcaklığın sabit olduğunu soru vermeliydi. Peki ne dedik? Balona etki eden dış basınç arttı. Demek ki iç basıncı da artacak ki denge sağlansın.
Balonun hacmi küçüldü. Balonun hacmi küçüldüğü için balon etkeden kaldırma kuvveti azaldı. Yani F kaldırma bir değeri azaldı. M bir G sabit, M iki G sabit. Dolayısıyla sistem yeni durumda taşı etkeden kaldırma kuvveti değişmeyeceği için yukarı kuvvetler aşağı kuvvetlerden daha az olacaktır. Aşağı kuvvetler daha etkin olacağı için sistem aşağı doğru hareket ederek taş yere değdikten sonra dengelenme oluşacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Gördüğümüz gibi yeni denge durumda balon aşağıya doğru hareket etti. Tekrar ediyorum, ilk durumda dengedeydi sistem. Aşağı etki eden kuvvetlerin neti yukarı etki eden kuvvetlerin netine büyüklük olarak eşitti. Yani M bir G artı M iki G taşın ve balonun ağırlığının toplamı yukarı etki eden kuvvetler kaldırma kuvvetlerinin toplamına eşitti. Peki yeni durumda zorla dışarıdan aşağıya doğru ittik. Balona etki eden dış basınç arttı. Açık hava basıncı değişmedi ancak sıvı serbest seviyesine olan yükseklik arttığı için H D G değeri arttığı için balonun iç basıncı da artarak sistem dengelenmeli. Balonun iç basıncı arttı. P V eşittir N R T'den sıcaklığın sabit olduğunu soru bize vermiş olduğunu düşünün. Gaz giriş çıkışı yok. P V sabit. Balonun iç basıncı arttı. Demek ki hacmi küçülecek. Yani balonu etkeden kaldırma kuvveti azalacak. O halde yukarı kuvvetlerin toplamı aşağı kuvvetlerin toplamına artık eşit olamayacak. Aşağı kuvvetlerin toplamı baskın geldiği için sistem aşağıya doğru hareket edecek ve ne zamana kadar zeminde bir tepki kuvveti oluşacak ki kaldırma kuvvetinden azalan yeri doldursun. Doğru cevabımız dediğim gibi A seçeneği. Muhteşem ötesi bir soru. Dikkat edin, denge çözdük. Denge çözerek her soru çözülür. Bu arada taşı etkeden kaldırma kuvveti değişmedi. İpteki gerilme de bize sorulabilirdi. Burada dediğim gibi çizime aldanmadık. İpteki gerilmenin olduğunu düşünerek soruyu çözdük. Kaldırma kuvveti konusunda kendinizi eksik hissediyorsanız konu anlatım videomuzu mutlaka izleyin. Dördüncü soru ısı sıcaklıkla ilgili bir soru. Isı sıcaklık farkından dolayı transfer edilen bir enerjidir. Isının tanımı yapıldı. Isının bir enerji çeşidi olduğunu biliyoruz. Özdeş K L bardaklarına görelim. Sıcaklıkları seksen derece olan sudan sırasıyla M ve iki M kütlelerinde konuluyor ve ortam sıcaklığı otuz derece olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. seksen derece sıcaklığında su kütlesi M kadar, su kütlesi iki M kadar. Her ikisi de saf sıvı olduğu için öz ısıları aynı bu arada ve ortam otuz santigrat derece. Demek ki sıvılarla ortam arasında bir ısı alışverişi olacak. Isı sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana doğru aktarılan bir enerjidir. Birinci öncüle bakalım. K bardağındaki suyun ısısı L bardağındaki suyun ısısından küçüktür. Direkt yanlış deyin, hiç düşünmeyin bile. Çünkü dikkat, bir maddenin ısısından bahsedilemez. Isı aktarılıyorsa tanımlıdır. Bir maddenin ısısı yoktur. Yani Q eşittir M C T diye bir şey yoktur. Q eşittir M C delta T vardır. Yani sıcaklık farkından dolayı aktarılan bir enerji vardır. Tekrar ediyorum, çok önemli. Neredeyse her yıl soruluyor. Dikkat, bir maddenin ısısından bahsedilemez. Bir maddenin aktarılan ısısından bahsedilebilir. Ancak bir maddenin ısısı yoktur. Birinci öncülü direkt yok saydık. Yani yanlış. Yeterince bekletilirse K ve L Bardaklarındaki sular ortama eşit miktarda ısı verir. Hayır, direkt görünüyor ama göstermek istiyorum. Q eşittir M C delta T. C'ler aynı, delta T'ler de aynı. seksen eksi otuzdan buraya elli derece yazacağız. Sıvıların kütlesi az olanın ortama verdiği ısı da azdır. Yani K'dan aktarılan ısı daha azdır. K ve L'den aktarılan ısılar eşit değildir. İkinci öncül yanlış. üçe bakalım. K bardağındaki suyun toplam iç enerjisi L bardağındaki suyun iç enerjisinden küçüktür, doğru. Dediğim gibi bir maddenin ısısından bahsedemeyiz. Ancak bir maddenin iç enerjisinden bahsederiz. İç enerji nedir? Bir sistemin ya da maddenin mikroskobik boyuttaki enerjisidir. Sistemin atomlarının ya da moleküllerinin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamıdır. Yani moleküllerin hareketlerinden dolayı sahip oldukları enerji ile moleküller arası bağların enerjilerinin toplamı o maddenin iç enerjisini verecektir. Tekrar ediyorum, bir maddenin ısısı yoktur ancak iç enerjisi vardır. Doğru cevap C seçeneği. Aynen bu şekilde üniversite sınavında çıkabilir ve konu anlatım videosunda ayrıntılı bir şekilde anlattım. Eksik hissediyorsanız hemen orayı izleyin. Isı sıcaklık konu anlatımı videosunu ve soru çözüm videolarımızı şiddetle tavsiye ediyorum. Beşinci soru elektrostatik konusuna ait. Hemen bakalım, soruyu okurken şekille beraber değerlendirin ve soruda mutlaka bakın maddeler iletken mi yalıtkan mı? İletken nötr A B küreleri gördük. Yalıtkan ayak üzerinde nötr iletken U şeklindeki cisim gördük. Görseldeki bağlanıp içerisine pozitif yüklü iletken X küresi değdirilmeden sarkıtılmış. Peki belirli bir süre bekletildikten sonra A ve B kürelerinin yük işaretleri ne olur? Hemen doğru cevabımızı verebiliriz. Her ikisi de artı cins yüklenecektir. Ne demek istiyorum? Küre değdirilmeden sarkıtıldı, artı yüklü. Başlangıçta diğer sistem tamamen nötr. Burası artı olursa iç yüzey etkiyle elektriklenmeden eksi yüklenecektir ve dış yüzeye en uzak noktalar artı yüklenecektir. A ve B artı işaretli, yani pozitif yük cinsine sahip olacaktır. Bunun sebebi U şeklindeki cisim ve küreleri tek cisim gibi düşünmemiz. Yani iletken telin içeriden ya da dışarıdan bağlanmasının bir önemi yoktur. A ve B için parçası mı, dışın parçası mı, buna dikkat edin. A ve B sistemin en uzağında, içten ya da dıştan dokunmasına lütfen bakmayın. Sistemin en uzağındaki nokta yaklaştırılan cisimle aynı cins, sistemin en yakınındaki noktalarda yaklaştırılan cisimle zıt cins yüklenecektir. Yani artı yüklü cisim eksi yükleri en uzaktan çekecektir. Dolayısıyla en uzak noktalar artı yüklendi, en yakın noktalar eksi oldu. Dikkat, iletken telin içeriden ya da dışarıdan dokunduğuyla lütfen ilgilenmeyin. Burada çeldirici seçenek iletken tel içeriden dokunduğu için A'nın eksi olduğunu söyleyen öğrencilerdir. Yani eksiye artı görelim.
D seçeneği çeldirici seçenektir. Dikkat edin, D'ye gitmeyin. Doğru cevabımız A seçeneği. Dediğim gibi küreler dışarıda mı içeride mi bununla ilgilenin. Yine bununla ilgili soru çözdüğüm, çok fazla soru çözdüğüm ve konuyu çok ayrıntılı bir şekilde anlattığım elektrostatik konu anlatım ve soru çözüm videolarımızı mutlaka izleyin. Devam ediyorum. Altıncı soru dalgalar konusu. Su dalgaları ile ilgili bir soru. A B C kentleri bir okyanusun çevresinde şekil birdeki konuma sahiptirler. Görelim. Bu üç kente de eşit uzaklıktaki O noktasının iz düşümündeki okyanus tabanında oluşan deprem okyanusta tsunami dalgaları oluşturuyor. Her üç kente de eşit uzaklıkta O'da bir su dalgası oluşacak yani. Şekil ikide ise A B C kentlerinin depremin merkez üssüne olan uzaklığı boyunca okyanus derinliğindeki değişimler modellenmiş. Buna göre şekil bir ve şekil ikideki verilere bakarak dalganın kentlere ulaşma süresindeki karşılaştırmaların nasıl olması beklenir diye bize sorulmuş. Biliyoruz ki su dalgaları derin ortamda daha hızlı ilerler. Yani V derin büyüktür V sığdır ve biliyoruz ki su dalgaları farklı derinlikteki ortamlar arasındaki geçişte frekansı değişmez, hızı değişir ve dalga boyu değişir. Derindeki hız sığdaki hızdan daha büyüktür. Derindeki dalga boyu aynı şekilde sığdaki dalga boyundan daha büyüktür. Üniversite sınavında sürekli bu kazanım soruluyor. Aynı şekilde frekansın değişmediği de soruluyor. Peki uzaklıklar birbirine eşit. Gördüğümüz gibi derinde daha hızlı ilerleyeceği için derin ortamı daha fazla olan, yani iki x kadar olan ikinci kısımda en kısa sürmesi beklenir kente ulaşması. Birinci kısımda da en uzun sürmesi beklenir. Arada da C kentine ulaşma süresi diyebiliriz. Yani hemen doğru cevabı T A büyüktür, T C büyüktür, T B şeklinde söyleyebiliriz. Doğru cevap dediğim gibi B seçeneği. Eğer bu kısma güvenmiyorsanız klasik x eşittir V çarpı T yol hız bağıntısını kullanabilirsiniz. Hızlara değer verebilirsiniz. Dediğim gibi derin kısım burada iki x kadar, burada bir buçuk x kadar, burada x kadar. Yani derinde hızlı olduğuna göre burası daha kısa sürmeli. Burası da en uzun sürmeli. Süreye de dikkat edin. Kısa sürüyor dediğinizde T B büyüktür, T C büyüktür, T A'yı işaretleme olasılığınız çok fazla. Ve sizlerden ricam, size süreyle ilgili bir soru sorulduğunda kendi sıralamanızı yazın. Bir saniye daha düşünün. Kısa süreni en küçüğe, uzun süreni en büyüğe yazmayı unutmayın. Lütfen çeldirici şıkka gitmeyin. Güzel bir soruydu. Üniversite sınavında son yıllarda bu kazanım sürekli sorgulanıyor. Yine karşınıza çıkabilir. A, B ve C'ye ulaşan dalgaların frekansları da kıyaslatılabilirdi. Bu frekanslar birbirine eşit olacaktır. Çünkü frekans ortam değişiminden etkilenmeyecektir. Su dalgalarının hızının fazla olduğu yer derin ortamdır. Bu kazanımı kullandık. Eğer yine kendinizi eksik hissediyorsanız su dalgaları, yay dalgaları, ses ve deprem dalgalarını anlattığımız dalgalar videolarımıza lütfen göz gezdirin.
Ve yedinci soru optik konusuna ait bir soru. Kapı dürbünü kapıyı açmadan evvel kapıyı çalan kişiyi görmemizi sağlayan küçük pencereye verilen addır. Yeni dairelerine taşınan Edip daire kapılarının üzerine bir delik olduğunu görüyor. Merakla delikten baktığında kapı dışında bıraktığı bisikletini olduğundan daha küçük görüyor. Buna göre delikte bulunan optik alet ve görüntünün özelliği hangisine doğru verilmiştir diye bize sorulmuş. Hemen doğru cevabı yine verebiliriz. Kalın kenarlı mercek ve sanal görüntü. Kalın kenarlı merceğin özelliğinden de biliyoruz ki hemen isterseniz çizelim şöyle basit bir mercek. Bir cisimden yani sonsuzdan bir ışık geldiğinde şekildeki gibi mercekten kırılarak gidecektir. Uzantısı odak olacak şekilde. Demek ki şekildeki cismin yani A cisminin görüntüsü verilen noktada olacaktır. Olduğundan küçük olacaktır. Düz, küçük ve sanal bir görüntüsü oluşacaktır. Burada bir göz olduğunu düşünecek olursanız A cismini A üssü olarak görecektir. Olduğundan küçük, düz ve görünen bir görüntü yani sanal bir görüntü. O halde kapı dürbününde kalın kenarlı mercek vardır. Görüntü sanal, düz ve küçüktür. Optik konusunda kendinizi eksik hissediyorsanız her bir başlığı ayrıntılı olarak anlattığım konu anlatım videolarına göz gezdiriniz. Gördüğünüz gibi deneme sınavı çözmek size konuları bilseniz bile eksik kaldığınız noktaları gösterir. Ayrıca deneme çözmek size hız kazandırdığı gibi farklı kazanımlar ve konular arasında hızlı geçiş yapmanızı sağlar. Bu nedenle bol bol deneme çözün. Siz fark etmeseniz de uzun vadede inanılmaz geliştiğinizi göreceksiniz. Sizlere önerim Milli Eğitim Bakanlığı kaynaklarını çözün, çıkmış sorular kaynaklarını çözün ve Zafer Yayınlarından çıkardığımız T Y T, A Y T Fizik soru bankaları ile deneme setini mutlaka çözün. Yapamadığınız soruları Google Play'den dinleyin. Yine de sormak istediğiniz yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın.